Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle böyle bir video
Piknikteyiz.
Böyle bir piknikteyiz. Böyle güzel bir alan bulduk. Hem köpeklerin kardeşliğini falan bulduk. Böyle bir yer bulduk.
İsterseniz gösterelim.
Evet, böyle bir yerler falan var. Hem böyle güzel bir yer. Bakın size göstereyim. Böyle güzel.
Kavga ediyorlar işte. Mesela
Bizimki biz oyun oynuyorduk. Aklıma video geldi bir yani. Yani böyle güzel bir video çekmek aklımıza geldi, böyle güzel. Bir dakika, ben onları göstermiyormuşum lan. Heh.
Arkadaşlar Bu köpekler çok tuhaf.
böyle.
Bir de çok taşlı.
Böyle güzel. Yavru yani iki, bir oğul bir anne bulduk. Bak bu anne, bu şey. Bunun memeleri vardı, gördük çünkü Allah. Yine göstermiyorum. Böyle kavga ediyorlar şu an. Böyle. Burada falan var. Böyle piknik. Böyle güzel. Çok güzel bir alan. Öyle bir şeyler falan şey yapıyoruz. İşte. Böyle güzel video falan çekmek istedim. Size etrafı falan tanıtayım böyle etraf. Böyle. Şurada bir ev var. Orada güzel güzel güzel. Böyle oturmalık yerler falan var. Böyle güzel bir yerler. Çeşme falan. Aslında bir tane bulmuştuk ilk önce. Sonra iki tane bulduk. Telefonu yalamayacağım lan. Telefonu yeme. Pişt, pişt. Hup. Yo. İşte ilk önce pikniğe geldiğimizde video çekmeyi aslında düşünmüştük ya. Onu unutmuşum. Şimdi şey yapıyoruz. Bu anne mi çocuk mu, anne mi? Bu anne olan galiba, evet. Bu anne olan, o da öbürü çocuk olan. Anne o. Bunlar bayağı kavga ediyorlar ya. Şimdi araya girmeyelim.
İçtim.
Neyse hadi. İyice siz şuraları ben götüreyim. Böyle etraf falan göstereyim size. Böyle güzel.
Ali nereden su içtin?
50 yarışı yapıyorum. Bir dakika. Göstermiştim ben. Tamam. Oo, round başladı işte. Round. Round. Round, round, round. No, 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 round, no, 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 no. Anne olan bayağı zor.
Beni fırlattı ha. Bana fırlattı köpeğini. Bana doğru fırlattı, bacağıma değdi. Vallahi diyorum. Ah, Rüzgar. Falan sesler çıkarıyor. Kaçıyorlar Rüzgar. Rüzgar kaçtı. Rüzgar kaçıyorlar. Evet arkadaşlar, şu an kaçıyorlar. Yavrum. Gel gel buraya. Güzel. Falan var. Küstüler galiba. Evet, küstüler.
Yavru yavru.
Kaçıyor kaçıyor, bak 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 nasıl hızlı kaçıyorlar. Kaçıyorlar, kaçıyor kaçıyor. Bak. Köpekleri koş.
Ben hiç göremiyorum.
Bak, kavga etmeyin, uslu durun. Otur, sen de otur. Ayrıca barışın. Özür dile arkadaşından. Özür dile. Özür dileyin. Kaçıyorlar ya. Sıpalara bak sen. Hayvanlar bayağı besiniz. Yani kaplumbağa videomda görmüşsünüzdür. Hem böyle bayağı hem kaplumbağa videomda bayağı şey yapmıştık. Hem güzel çekmiştik. O videom da bayağı güzeldi. İzlemediyseniz hem linkten falan izleyebilirsiniz. Ay, bazen ayağa kalkıyorlar yalnız birbirlerine tutunuyor saldırırken. Barışın demedim mi? Sıpalar. Barışın demedim mi arkadaş? Ha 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 ha. Ayağa kalk dedim ki. Göstereceğim şey yaparken. Böyle güzel bir video çekmek aklıma geldi. Bak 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 bak. Tamam. Geç. Geç. Yana aç. Harbi gerçek küstüler. Galiba barıştılar. Barışmadılar. Barışmadılar lan. Buraya gelin. Ne olacaksınız? Para kazanacaksınız lan. Sahibiniz YouTuber, YouTuber. Allah belanızı versin. Allah. Arkadaşlar şu an bayağı tehlikeli, bayağı huzursuz bir video çekiyoruz. Böyle bir videoyla karşı karşıya gelmek istememiştim. Özür dilerim. Ha, anne geldi, anne geldi. Gerçek anne geldi. Rüzgar, Rüzgar. Bunlar birkaç kardeş. Bunlar dördüz. Rüzgar. Rüzgar. Rüzgar buraya gel. Bir haberim var. Rüzgar. Kaybettim Rüzgar, kaybettim. Rüzgar. Rüzgar. Anneleri var. Annelerini buldum. Üçüzler. Üçüz değil de dördüzler. Bir kardeşini buldum, kaybettim ama.
Anneleri burada Rüzgar. Neredesin? Rüzgar! Rüzgar! Rüzgar buraya gel. Buraya gel. Gel buraya. Rüzgar! Rüzgar, Rüzgar buraya gel. Kedi buldun. Boş ver kedi. Annelerini buldum. Bunlar 400. 400 buldum. 400'ler. Bir kardeşini kaybettim. Üç tane kaldı. Anneleri yanında şu an. Gel seni oraya götüreceğim. Gel gel gel. Gel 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 gel. Gel. Ay, yavruların annelerini buldum. 400'ler. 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 Biliyorum 400'ler. Ama bir kardeşini kaybettim.
Bak üç kardeşi var.
Üç kardeşi değil, üç, 400'ler bunlar. Ama bir kardeşini kaybettim. 300 kaldılar. Ya Allah'ım. Ya bilmeyeceğim ya. Kayıttayız şu an. Ya.
Tamam ben yaparım.
Sen bir şey söyleyeceğim. Bunlar 400. Bir kardeşi daha vardı, onu kaybettim ya. Vallahi. Böyle video çekmek istememiştim ama. Arkadaşlar bu şu an kaydı kapatmak zorundayım. Bayağı zor iş. Biz bayağı zor durumdayız çünkü. Böyle bir şey olacağını düşünmemiştim. Hem hepinize görüşürüz. Bay bay. Hem hoşça kalın. Bay bay.